Gölge ve Işık Krallığı. Büyülü güzelliği ve keskin zıtlıklarıyla insanı kendine hayran bırakan bir diyar. Ethereal bir sınırla ikiye bölünmüş. Bir tarafta ışık diyarı ışıldıyordu. Altın gün batımları, erimiş altın nehirleri, bolluk ve neşe her yerdeydi. Diğer tarafta ise gölge diyarı fısıldıyordu. Serin, huzurlu, sonsuz bir alacakaranlığa bürünmüş. Ağaçların gökyüzüne dokunduğu kadim ormanlar. Yüzyıllar boyunca ahenk hüküm sürdü. Dengenin kanıtı olan kadim anlaşma. Işık ve gölge birbirine geçmiş. Bir bütünün iki yarısı. Her iki diyar da birbirine saygı duyuyor, kaderleri birbirine bağlıydı. Narin bir varoluş dansı. Prenses Aurora, ışıl ışıl ve herkesin sevgilisi. Işık diyarı için bir umut ışığı. İçinde yanan bir merak, bilinmeyene susamışlık vardı. Bir gün ortadan kayboldu. Fısıltılar ve korku bırakarak gölge diyarına gitti. Kadim efsaneler bir kalıntıdan bahsediyordu. Nesillerdir kayıp olan denge yüzüğü birliğin sembolü. Umut tekrar yeşerdi. Aurora'yı bulmak için bir şans. Kırık barışı onarmak için bir şans. Aurora'nın annesi Kraliçe Noctis, güçlü ve bilge bir hükümdar. Keder kalbini gölgelemişti. Kararlılığı ise azmini katılaştırdı. Kızını bulacaktı. Denge yüzüğünü bulacaktı. Bedeli ne olursa olsun dengeyi yeniden sağlayacaktı. Kraliçe Noctis gölge diyarına doğru yola çıktı. Fısıltılı gölgelerin ve gizli patikaların dünyası, her köşede tehlike gizleniyordu. Sislerin arasında gizlenmiş gizemler. Yine de sevgi ve umutla beslenerek ilerlemeye devam etti. Gölge diyarının derinliklerinde bir açıklık. Ortasında ise Aurora. Ama farklıydı. Gölgelerle çevrili, gözleri rahatsız edici bir ışıkla parlıyordu. Anne ve kız karşı karşıya. Hava gerilimle çatırdıyordu. Sözler acı suçlamalara dönüştü. Sevgi korkuya karşı zorlanıyordu. "Ben buyum," diye fısıldadı Aurora, sesi kederle dolu. Sözleri Noctis'in kalbine saplanan bir bıçak gibiydi. Ama sonra bir parıltı belirdi. Karanlık değil, farklı bir ışık. Kendini keşfetmenin ışığı. Kişinin gerçek doğasını kucaklamasının ışığı. Birlikte denge yüzüğünü buldular. Işığın kalbinde veya gölgenin derinliklerinde değil, İki diyarın buluştuğu sınırda. Aurora ve Noctis yüzüğün her iki tarafından tuttular. Bir enerji dalgası, kör edici bir ışık. Ve sonra huzur. Diyarlar arasındaki bariyer inceldi. Artık bir duvar değil, bir köprüydü.
Gölge ve Işık Krallığı sonsuza dek değişmişti. Işık ve gölge artık ayrı varlıklar değildi. Birbirini tamamlayan iç içe geçmiş güçler, çeşitliliğin kutlaması, birliğin gücünün kanıtı. Her şeyin merkezinde denge ve kabullenmenin sembolü Aurora ve Noctis vardı. Krallık iyileşecek, eskisinden daha güçlü olacaktı. Çünkü gerçek gücün kendilerinin her parçasını kucaklamakta yattığını öğrenmişlerdi.